Bu Bitcoin işte ilk defa kim buldu, nerede bulundu?
Şimdi mübareklerin söylediği şey şu. O Satoshi Matoshi falan onların hepsi şey diyorlar. İşte bu Bitcoin'in de veya diğer coin'lerin de ilhamları şeytaniymiş. Bunun diyorlar izlerini Sümer mitolojisinde bulabilirsiniz diyorlar. Bu coin'in bir sembolü varmış.
Evet.
O sembol de arkadaşlar tılsımmış.
Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamla yine buluştuk.
Estağfurullah.
Gerçekten de her yeri arşınlıyoruz. Bugün çok güzel bir ekibimiz vardı. Aslında bir de müjdemiz de var, onu da söyleyeceğiz.
İnşallah.
Ee, sevgili Orta Doğu ve Balkanların en e, özel, en iyi, en güzel rehberi Zeki Çiftçi Bey'le yine beraberdik. İsmail hocam ve aynı zamanda da kameranın arkasında Furkan kardeşimiz. O da çok değerli bir takipçimiz.
Allah razı olsun. Çok yoruluyor bizlerle beraber.
Evet, çok değerli bir takipçimiz. Yani böyle muhteşem dörtlü olarak e, güzel keşifler yaptık sizler için. Nereyi gezdik? Kariye'yi gezdik. Kariye Camii'ni. Gerçekten de Kariye Camii'nde. Değil mi Zeki Hocam? Çok güzel restorasyon olmuş. Yani müthiş, yani harika, inanılmaz şeyler var. Hocam metafizik olarak da baktı, ilginç bir şey yaşadık.
Ee, girişte oradaki hani mübarekler demeyeceğim de oradaki metafizik varlıklar kolumuza bir müdahalede bulundular.
Evet, bir, bir şeyler yazdılar hocam orada.
Bir şey, e, bir tablo çizdiler, içini doldurmana izin vermedik. Hatta geri çıktım biliyorsunuz.
Evet.
Onu hatta Tarık kardeşim versin ama tabii sonuçta geldik.
Montajda verin arkadaşlar. Montajda o görüntüyü verin.
E, ha, onlar şeydi, bir çeşit iletişim kurmaya çalıştılar. Hani bir kötü niyet değildi ama metafizik yoğun bir yer.
Evet.
Yoğun bir yer, daha tam analizi de yapamadık. Her yerine mübarekler sızamadılar, giremediler. Ama bizim hani gezimizi bilen arkadaşlar ki son gezimiz de elhamdülillah çok güzel geçti. E, katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel sorularla geldiler.
Evet, son gezimiz gerçekten harikaydı. Katılımcılar da çok beğenmiş hocam.
Evet. Yani buradan da güzel gizemler var. Çıkacak bir şeyler var. Çıkmaya çalışan zaten öyle bir şey olmasa böyle bir şey denemezlerdi.
Evet.
Yani oradakiler bir iletişim kurmaya çalıştılar ama tabii ki e, öyle olmaz. Hani tanımadan etmeden bir çizgiyi daire olmadan. Hani artı bu da bir fırsat eğitimi olsun. Bakınız e, hani bilenler bilir. Metafizik varlıklarla iletişime geçmek istendiği zaman insanlar kendilerini daireye alırlar. Hatta bir videomuzda anlatmıştık hocamla.
Evet.
Ee, birisinin kızını cinler kaçırmıştı. Yine İstanbul hatta e, bir, bir kapıdan demişlerdi çık tam akşam ezanı okunurken ama kendini daireye al demişti. O Allah dostu kişiye ki sana zarar vermesinler. Yani her zaman bir çizgi olmak zorunda. Aa, hani biz mesela bir arkadaşımız veya bir vatandaş görüyor, bizi sarılıyor diyor ya. Hani metafizik varlıklar öyle bir şey yok. Çünkü bilemezsiniz ama hançeri de sokabilir yani.
Evet.
Hani onlar e, sonuçta e, şeytanla akrabalar.
O da tehlike.
Yani biz de çok sevmedikleri e, malum zaten.
Hmm, dikkat etmek lazım.
E, ama şu var, yani bizim için normal e, yine hatta Suriçi bizi bırakmıyor. İstanbul Yeditepe'si bizi bırakmıyor.
Evet hocam. Şu anda da Mihrimah Sultan Camii'deyiz.
Evet, ecdat yapmış.
Yani bir tanesi Üsküdar'da, bir tanesi de burada.
Hı hı.
Mimar Sinan'ın yaptığı çok güzel bir eser, bir cami. Buradayız. Evet hocam.
Yani e, orada açığa çıkmayı bekleyen sırlar var. Henüz biz de vakıf olamadık.
Kariye'de.
Kariye'de inşallah. E, Rabbim o sırları e, açabilmeyi, e, onları sizlerle paylaşmayı bize nasip eylesin inşallah.
İnşallah e, buradan da bir müjdeyi verelim hemen. İnşallah yirmi altı Temmuz e, Cumartesi günü Rabbim nasip ederse e, Kariye'ye e, gezimiz olacak. E, tüm dostları, herkesi bekleriz. Gerçekten de çok ilginç bir yer. E, hem metafizik olarak hem tarihi olarak tabii ben de biraz baktım, inceledim. E, Zeki abi de bir rehber gözüyle e, ilginç yerler bulduk. Hatta e, aşağıya giden hocam caminin, o, şimdi cami tabii, caminin içinden aşağıya giden o kapağı bile bulduk hocam.
Turistler de boşu boşuna gelmiyor evet.
Caminin içinde o kapağı bile bulduk. Altında da herhalde e, mezarlar varmış.
İşte ama kimler var?
O da enteresan. Onu da metafizik istihbaratı inşallah gezide söyleyeceğiz. O çok önemli. Onu yapacağız inşallah. E, hocam tekrar duyuralım. yirmi altı Temmuz Cumartesi değil mi hocam?
İnşallah.
Yanlış söylemeyelim.
yirmi altı Temmuz Cumartesi günü. Aynı Ayasofya'da gibi birçok turist vardı orada da.
Evet.
Onlar da önemsiyorlar ve geliyorlar. Ee, ben bu zamana kadar niye gelmedim? Ee, kendimi ayıpladım yani.
Çok güzel bir yer hocam.
Hı hı.
Bak sana bir tüyo vereyim hocam. Kariye'den açıldı ya konu.
Evet.
E, iki ay önce falan Mitsotakis buradaydı.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber bir e, basına işte açık bir şey demeç verdiler. Basın açıklaması. Orada Mitsotakis, özellikle hatırlayanlar bilir, yoruma yazacaklardır eminim. Kariye'ye dikkat çekmişti. Kariye asla cami olamaz, biz bunu kabullenmiyoruz diye. Onlar için ne kadar önemli ki bak o basın toplantısında yememiş, içmemiş Mitsotakis Efendi e, o Kariye'yi ön plana çıkartıyor. O kadar önemli.
Yani onlar inançlarını önemsiyorlar. İşte biz de önemsemeliyiz. Bakın şu anda bizim için çok önemli olan kutsal mabetlerden Mescid-i Aksa kimlerin elinde?
Kesinlikle.
Diyebiliyor muyuz?
Ya.
Yani demeliyiz. E, ecdadımızın yadigarı onlar. Ecdadımıza verildi emaneti korunması. Tabii ki biz de ecdadımızın e, sancağını devraldığımız için Allah hesabını bize soracaktır. O yüzden Cenab-ı Allah devletimizi, milletimizi daha da güçlendirsin.
Evet, kesinlikle hocam. Amin.
Bölmek isteyenlere, e, gurbetçi kardeşlerimizi aramızı bozmak isteyenlere, e, Türkistanlı kardeşlerimizi aramızı bozmak isteyenlere Allah fırsat vermesin. Ümmetle aramızı bozmak isteyenlere fırsat vermesin.
Gurbetçi kardeşlerimiz de.
Evet, Rabbim inşallah ecdadımızdan bizleri daha layık eylesin bu emanetleri taşımaya, korumaya.
Amin. İnşallah. yirmi altı Temmuz Cumartesi günü herkesi e, geziye bekliyoruz.
İnşallah.
Manolya Tur'dan gerekli bilgileri alabilirler. Tabii biz konuşurken mutlaka arkadaşlarımız montajda afişi vermişlerdir.
İnşallah.
O konuda da bakalım inşallah güzel bir gezi bizleri bekliyor. Tarih ve metafizik dolu bir gezi. Şimdi hocam konumuza gelelim.
Hı. Peki.
Şimdi bazıları diyor ki ya bu kadar uzun çektin işte konuya bir türlü giremedin. Ya biz bunları konuşmayalım mı? Duyuru yapmıyorsunuz diyorsunuz. Duyuru yapıyoruz. Yani biz ne yapacağımızı şaşırdık. Allah aşkına bizi yönlendirmeyi bırakın da yani buradaki ilimlerden faydalanmaya bakın. Ne olur. Yani biz ne mücadele? Bak takipçi arkada Furkan. Hocam bu kadar çok mücadele verdiğinizi bilmiyordum dedi. Kaç saat yürüdük ya?
Şu on beş dakikalık videoyu çekmek için üç saat e, dolaştık.
üç saat değil mi? Evet. Allah yardımcımız olsun.
Ha.
Hocam Bitcoin.
Evet.
Birkaç izleyicimiz özellikle soruyordu. Ee, sürekli bize de mesajlar geliyordu. Bu Bitcoin işte ilk defa kim buldu? E, nerede bulundu? E, Bitcoin'in bir özelliği var mı? Geleceğin dünyasında Bitcoin'in yeri ve önemi ne? Şimdi diyecekler ki ya konuşa konuşa bunu mu konuşuyorsun, sanal para? Bunu da konuşacağız. Metafizik istihbarata soruyoruz çünkü. Nedir hocam?
Peki. Şimdi mübarekler diyorlar ki arkadaşlar, normalde şeymiş herhalde, bir Japon buldu diye söyleniyormuş ama alakası yok diyorlar. O sadece oradan e, balonu dünyaya tanıtmalarıydı diyorlar. Çok daha önceden e, planlanmış bir şeydi diyorlar. E, kadim bazı bilgiler de kullanarak yapılan bir şeydi diyorlar. Bir dakika, bir yetmişli yıllarda bir şey bilim kurgu dizisi varmış.
Evet.
Battlestar Galactica diye. Orada onun önden şeyini vermişler. Tohumunu vermişler eklemek için. Ve o filmde de şey anlatılıyormuş. Ee, normalde e, bu biraz Sümer mitolojisine alınmış herhalde.
Hmm.
İşte dünya dışında bazı varlıklar e, yaşıyorlarmış ileri teknolojiyle. Ancak e, bir takım e, yağmacı e, bir ırkın saldırısıyla yeni gezegen aramaya çıkmışlar. En son kala kala bir tanesi adı Adam'mış, yani Adem. O geliyor dünyaya, işte hani insan oluşumunu öyle vermeye çalışıyorlarmış.
Hmm.
Orada da kullanmışlar. Aynı e, bu Bitcoin olayını orada e, şey vermeye çalışmışlar. Yani bir nevi tohum ekmişler.
Hmm.
Niye? İleride şey yapmak için. Yani diyorlar ki bin dokuz yüz seksen üçte de artık demişler yavaş yavaş hazırlayalım. doksanlarda tabii o zaman internet falan yok. Şimdi mübareklerin söylediği şey şu. O Satoshi, Matoshi falan onların hepsi şey diyorlar. Ee, onu ilk çıkan da onların adamıydı diyorlar. Alan da onların adamıydı. Hani böyle bir pazar oluşturdular diyorlar. Hani herkes biliyor zaten. Bu şeydir, dijital olduğu için takip edilemiyor. Hani belki yasalar ne kadar müdahale ediyor bilmiyorum ama yani sonuçta peki bu internetin sahibi kim? Yani yasa bile oraya giremiyorsa bu internet ne peki?
Evet. Evet.
Bakın mübarekler diyorlar ki hani nasıl ki dünyanın en zengin üç büyük şirketinin sahibi de aslında yine üç büyük şirketmiş. İnsan yokmuş arkasında. Hani bunun da işin, işin arkasında ya ortaklarda insan gözükmüyor.
Bir dakika, insan yokmuş dediniz hocam.
Ya, ya, ya insanlar oluşturduğu bir yapı ama şeytanlardan yardım alıyorlar ama e, şey gibi düşünün.
Başka bir varlık mı? He. Önemli.
E, nesnel bir şey yani e, farazi bir düşünce akımı gibi veyahut da bir enerji.
Evet.
Ama şu var yani sonuçta insanlar e, bu işin hizmetkarı. Ama tabii ki hani şeytaniler diyoruz ya, onlardan ilham alıyorlar.
Evet.
İşte bu Bitcoin'in de veya diğer coin'lerin de ilhamı şeytan, ilhamları şeytaniymiş. Bunun diyorlar izlerini Sümer mitolojisinde buna, bulabilirsiniz diyorlar. Onların meşhur bir şeyleri vardı. Ne diyorlardı Sümerlerin? Hatta çok araştırılan bir konu galiba.
Neyi, Gılgamış Destanı?
Yok. O, ona desen da Anunnakiler mi diyorlardı?
Anunnaki.
Heh.
He, şu Anunnakiler mevzusu.
Tabii bilmiyorum.
Evet.
Onu bilmiyorum da şey var. Yani Sümer mitolojisinden esinlendiler diyorlar. Yani insan kıya hatta şey diyor bakın. O bu işi yapanların bir, o coinlere verdiği isim kıyamet parasıymış.
Kıyameti, onlar kıyamete zorlamaya çalışıyorlar ya.
Tanrı'yı kıyamete zorla. Evangelistlerin daha çok şey.
Yani ha, işte kıyamet zamanının parası yapmaya çalışıyorlarmış ama diyorlar ki tamamen tuzak. Yani kan emici bir sistem diyorlar. E çünkü nesnel bir şey yok. Hani birisi bir limon sattı değil mi hocam? Aldım verdim, yani her şey belli. Ama burada öyle bir şey yok. Ve zaten sonuçta eğer dünyanın, ben söyleyeyim, mübarekler söylüyor. Dünyanın elektriği kesilse, dünyada bir volt elektrik olmasa coinler ne olacak?
Geçmiş olsun.
Hani nerede bunun kaydı kuydu veya nasıl alacak? Nesnel değil. Ha, şunu da söylüyorlar. Bu coin'in bir sembolü varmış.
Evet.
Bu o, o sembol de arkadaşlar tılsımmış.
Evet.
Tabii tılsımmış.
Ne tılsımı hocam?
E, hüküm yönetmek için insanları.
Yönetmek.
Hı hı.
B işareti var.
O, o B olarak bulamayın da
İki tane böyle dolardaki gibi iki çizgi var değil mi? Evet.
şey sütunlarıymış. E, J B sütunları diyorlar. J B.
Jakin Boğaz şunların masonlarda var.
Evet, doğrular. Onun şeymiş.
He, Jakin Boğaz.
E, bu sefer ama dolarda ne var? Onu saran bir yılan var değil mi?
Evet.
Burada da yılan yokmuş.
Aman. Evet, dikkat edelim, biraz tutalım onu.
Heh. O bir yılan değil, baş.
Rüzgar çok ya hocam, şey oynuyor.
Evet.
Dikkat edelim telefon.
E, yılan değil. O resmi daha incelerlerse diyorlar bazı şeytan figürleri bulabilir arkadaşlar diyorlar izleyiciler. Yani o bir tılsım.
Bitcoin de mi hocam bulabilirler?
O yok. Onun bir sem yok.
Dolarda.
Bitcoin'in sembolünde.
Heh.
Şimdi e, netice itibariyle arkadaşlar para demek yanında demek. Yani şu kağıt para var ya hani onun bile yanında görmediğimiz varlıklar var. Aslında o bile bir tılsım. E, ve her para için geçerli.
Her para için geçerli mi?
Yani hepsi için.
Bizim Türk parası?
Yani sonuçta bir manevi enerjisi var.
Hocam çıkartayım bir tane yanımızdan, bakalım mı? İnceleyelim mi mübarekleri?
Şimdi hayır, e, yani onun yanında manevi bir enerji var.
Ha. Başka bir şey ya.
Yani hatta derler ya canlı. Bir gün hatta bir anımı paylaşayım.
Hmm.
E, Bolu'da üniversite okurken e, sabah okula gidiyordum.
Evet.
Bir baktım e, bir tane yaşlı bir teyze yaşlı bir amcayı götürmeye çalışıyor. Ama öyle bir şey ki kadın bir tarafa doğrulsa amca diğer tarafa düşüyor. Hemen koştum tuttum. Hemen orada hastane var zannettim ki hastaneye gelmişler. Meğer Ziraat Bankası emekli aylığı almaya gelmişler.
Hmm.
Hatta dedim amcayı niye yürütüyorsunuz? Banka, bankamatik kartı alsanıza. Oğlum biz yapamayız dedi teyze. Ben de amcayı sırtlandım. Banka şubesine soktum. Bütün memurlar kalktı ayağa, bize bana kızdılar. Bu adamı taşımaya utanmıyor musun böyle falan diye. Ya dedim ben öğrenciyim. Hani e, yardım olsun diye getirdim. Ha tamam o zaman aferin dediler. Amcayı oturttuk. Hatta dediler ki teyzeyle sen de burada bekle, biz hani gişeye gelme, biz paranı getirelim. Amca şöyle baygın bir şekilde otururken parayı saydı memur bey. Yengeye verirken amca bir anda açtı gözünü, hayt dedi. Parayı aldı cebine koydu, sonra tekrar bayıldı.
<laughs> Allah.
O zaman banka memuru abi dedi ki bak oğlum dedi, ne okuyorsun dedi. Ben işletme okuyorum dedim. Para nedir anladın mı dedi. Paraya niye canlı diyor anladın mı? Bak nasıl canlandı dedi.
Allah Allah.
Ya paranın bir enerjisi var arkadaşlar.
<laughs> Aa, enteresan ya.
Hatta şey olmuştu iktisat dersimizde e, iktisat hocamız şeyi sormuştu. Para nedir diye sormuştu. İşte bilen bilmeyen bir şeyler söyledi. Bir arkadaş da bir dolar çıkarmıştı. Hocam para bu demişti. <laughs> Yani niye enerjisi gücü? Yani şimdi e, yalnız şuna aldanmasın diyor.
Ha.
Bakın ben söylemiyorum, mübarekler söylüyorlar.
Normalde birileri size diyorsa ki bak şunu al, bu yükselecek. Ona ihtiyat, o şeye ihtiyatla yaklaşın. Çünkü bu zamanımızda insanoğlu günahını vermiyor birisine. Yani neredeyse kaba bir tabir oldu ama günahını vermiyor diyorlar ya, insanlar e, yükselecek bir değeri sizle paylaşmak istemezler. Ama sizi oraya sürü, bir küreliyorlarsa bilin ki burada bir tuzak var. Ve burada av sizsiniz. Yani
Peki Bitcoin'de hocam geleceğin dünyasında Bitcoin'in yerini mübarekler ne diyor Bitcoin'in yeri için? Yani bu doları veya diğerlerini süspanse edecek mi?
yani niyetleri var ama diyorlar onların e, o, bunun gerçek olabileceğine onlar bile inanmıyorlar diyorlar ve şu anda diyorlar dünya üzerinde insanları bu coinlere yönetmek için şey var diyorlar, baskı var diyorlar. Niye? Bir takım e, yasal işlemleri zorlaştırıyorlar ki diyorlar insanlar bu tarafa kaysın. Ve hatta e, biraz böyle şey karanlık para sahiplerine diyorlarmış ki bakın şu tarihe kadar e, şeyinizi buna çevirmezseniz yanarsınız gibi diyorlarmış.
Hmm.
Onlar da e, harıl harıl bu işte coinleri arıyorlarmış. Ama bu şu anlama gelmez sakın ha. Bunun değerinin artacağını düşünerekten e, yatırım yapmak değil bu.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Yazık ki biz kesinlikle yatırım tavsiyesi yapmıyoruz. E, zaten hani bu tür şeyleri de e, tasvip etmiyoruz. Çünkü yani bir şeyin değeri sabit olmalı. Bir emek karşılığı olmalı. Yani e, riskli, yani ne olacağını bilmediği bir şey kumara giriyor bir noktada yani.
Emek artı değer.
Hatta ben fetva makam değilim, fıkıh da bilmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama e, bazen duyuyoruz insanlardan, hani görüyor yolda soruyor hocam şu artacak diyorlar, doğru mu? Yani yine e, okuldan bahsetmiştik. Bir hocamız vardı, rahmetli de olmuş, finans hocamız. E, İngiltere'den gelmiş, orada master doktora yapmış. Biraz da böyle bilgiliydi de. E, işte dedi ben daha e, Türkiye'de menkul kıymetleri incelemedim. E, işte inceleyeceğim falan, sermaye piyasası falan doktora yapmış.
Hmm.
Neyse e, biraz soruyordu işte ya, yatırım yapan var mı? İşte var, sen şunu biliyor musun? Şu, işte şu taktiği biliyor musun falan. Neyse sonra arkadaşlar dediler ki bir gün bunu gördük, üzgündü. Hocam niye üzgünsün dedik diyor. Ya demiş arkadaşlar ülkemizde kimsenin bilmediği hesapları, kimsenin yapmadığı analizleri yapıyorum. Ama yani hiçbir şey bilmeyen kazanıyor, ben kaybediyorum demiş.
<laughs> Çok bilmenin de bazen zararları.
Ve e, bir de şey vardı, e, müthiş e, analitikçiydi, e, formülcüydü, kitapçıydı yani. Bir gün derse geldi, arkadaşlar dedi, menkul kıymetlerde dedi e, kazanmanın formülünü buldum dedi.
Aa.
Ha, ve sizlerle paylaşacağım dedi. Birinci kural dedi. Hesap makinesi aldı. Atın dedi, attı. Şaşırdık hocam sen hesap makinesi at, atın dedi, hiç ellemeyin dedi. İşiniz yok dedi. Kitabı aldı, formül kitabı. Hiç gerek yok, atın dedi. Onu da fırlattı. <laughs> E ne yapacağız hocam dediler. Oğlum bir tek şeye ihtiyacınız var dedi. Seans odasına girmeye. Eğer orada bir, belli bir şey gerekiyormuş galiba. E, belli bir meblağ yatırımımız olması lazımmış ki oraya e, girebilirsiniz. Orada diyor pazarı anlık görüyorsun diyor. Bakın yapacağınız bir tek işlem var diyor.
Büyükler ne yapıyorsa takılın peşine, aynısını yapın. Küçükler ne yapıyorsa tak, onlardan uzak durun, tersini yapın. Ka- kazanırsınız. Tek formül bu diyor. <laughs> Yani, yani e, herhalde bu piyasada fair game diyorlardı.
Allah Allah. O da ilginç bir formül yapmış yani.
Biraz da fair game belki çok gerçekçi bir şey olmayabilir, bilemiyorum ama şimdi şu var arkadaşlar, yani bunları niye anlatıyoruz?
Evet. Hmm.
Şey vardır hani bir anda çıkıp bir anda inen şeyler, hani kalp bile biliyorsunuz inişi çıkışıdır. Hani tahterevalli gibidir. Böyle atar değil mi? Bir anda çıkıp bir anda inerse o bünye ölür. Ki birçok işletme bu şekilde iflas ediyor. Kaybediyor. Yani İskambil'den kaleler yapmak mesele değil ama oradan bir tanesi düştüğü zaman hepsi yığılıyor.
Hepsi yığılır. Evet.
Şimdi hasılı kelam mübareklerin tavsiyesi diyorlar ki savaş zamanı şeyin yine diyorlar en değerli şey altın ve zinettir diyorlar.
Altın.
Altın ve zinet. Hani pırlanta, değerli taşlar.
Vesaire. Evet.
Aynen.
Gümüş.
Gümüş de değerli. Çünkü diyor bunlara o kıymeti veren Allahu Teala diyorlar. Ve Allah bunları değerli kıldığı için onlar değerli. Allah'ın değerli kıldığı hiçbir zaman diyorlar şey olmaz, değersiz olmaz diyorlar.
Değersiz olmaz.
Bunu bilin. Aldanmaktan, aldatılmaktan Rabbim muhafaza eylesin.
Amin.
Çoluk çocuğunuzu afiyette eylesin, sizler afiyette eylesin. Ee, ocaklarınızı dolu, dolaplarınızı, buzdolaplarınızı, kilerinizi dolu eylesin.
Amin inşallah.
Rabbim hastalıklardan, fenalıklardan muhafaza etsin inşallah.
Amin inşallah hocam. Ağzınıza sağlık. Ee, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, arkadaşlar tabii e, videomuzun sonuna geldik. Soran arkadaşlar çoktu. Umarım hocamın söyledikleri de güzel bir e, bilgi olmuştur ama yatırım tavsiyesi değil.
İnşallah e, değil, kesinlikle değil, kesinlikle değil.
Kesinlikle aman aman onu yapmayalım. Yani net bir şekilde elimizden geldiği kadar hocam mübareklerle bilgi vermeye çalıştı. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Ee, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İnşallah yirmi altı Temmuz'da Kariye gezimize hepinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.